Abla burayı açalım biraz.
Değerli arkadaşlar, değerli emekçi arkadaşlarım, kadın kardeşlerim, sevgili genç kardeşlerim, ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün birkaç gündür özellikle TYP'li kardeşlerimizin, emekçilerimizin iş akitlerinin sonlandırılmasına ilişkin çeşitli açıklamalar oldu, çeşitli mesajlar size geldi. Biz de bu süreci ilk anından beri takip ediyoruz. Ben bu konuyla ilgili bu sabah bakan yardımcımızla görüştük. Dün milletvekillerimizle görüştük ve sayın valimizle görüştük. Biz bu konuda bu TYP'de çalışan arkadaşlarımızın mağduriyetlerinin devam ettiğini, Adıyaman'da TYP uygulamasının süresinin uzatılması gerektiği fikrimizi geçen haftalarda Ankara'da yapmış olduğum ziyarette de dile getirdim. Şimdi de takipçisi oluyorum. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde de gerekirse Ankara'ya gidip sizin bu sesinizi oradaki yetkililere de tekrar duyuracağız. TYP Adıyaman'da sorunlar devam ediyor. Adıyaman'da insanlarımızın ekmeğe ihtiyacı var. Adıyaman'da depremin yaraları sarılmış değil. Dolayısıyla insanlarımızın, hemşerilerimizin daha fazla mağdur olmaması için benim görüşüm TYP'nin uzamasından yanadır. Sizin çalışmanızdan yanadır. Bu konuda da belediye başkanı olarak üzerime ne düşüyorsa sesiniz olmaya, yanınızda durmaya devam edeceğim. Tabii ki bu bakanlığın alacağı bir karar. Biz de bakanlığa sizin bu mağduriyetinizi, Adıyaman halkının sizin haklı talebinizi ileteceğiz. Gerekli görüşmeleri yapacağız. Umudumuz, dileğimiz inşallah sonuç alırız. Sonuç almak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Sizler burada gerçekten yaraların sarılması konusunda önemli işler yapıyorsunuz. Hem konteyner kentlerde hem belediyede dahil kurumlarımızda çalışıyorsunuz. Emek veriyorsunuz. Ben hepinize emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Yanınızdayız. Sesinizi duyurmaya çalışacağız.
Ben hepsini sesinizi duyuracağım. Sesinizi duyuracağım arkadaşlar.
Başkanım 2000 programı. Başkanım 2000 programı yarın son günü.
Evet. Evet, çıkartıyorlar. Biz de aşağıdalar. Bir bakıp bakacağım hele ne yapacağız, ne edeceğiz. Görüşürüz. Hadi bir kitap oturun, bu aşağıda arkadaşlar bekliyor. Ben gideyim geleyim.
Zaten bir dakika çeksin.
Gönderin. Tamam. Tamam, Kesmetepe Başkanınız he. Ali Yılmaz, sen de çok selam söyle.